Hocam, bir sorum olacak. Zekat verilecek mallar ve nisap miktarları nelerdir? Altın, ticaret malı ve paranın nisap miktarı 80,18 gramdır. Küçükbaş hayvanlarda zekat verilmesi için en az 40 hayvana sahip olmak gerekir. Küçükbaş hayvanlarda 40'tan 120'ye kadar bir koyundur. Büyükbaş hayvanlardan sığır ve mandada nisap yani alt limit 30'dur ve 30 sığır için 2 yaşında bir buzağa zekat verilmelidir. 5 deve için bir koyun, 25 deve içinse bir deve zekat verilir. Toprak ürünlerinde zekat, sulama, gübreleme gibi masraflar yoksa onda bir oranında, varsa 20'de 1 oranındadır. Madenlerde ise çıkan madenin miktarına bakılmaksızın ve yine deniz ürünlerinde de 5'te 1 oranında zekat verilir.